Bazen savaşlar kan dökülmeden de yapılır. Ama bu hikaye savaşların en ilginci olabilir. Kanada ile Danimarka tam 50 yıl boyunca aynı kara parçası için savaştı. Ama bu savaşta ne silah vardı, ne asker, ne de ölen biri oldu. Sadece bayrak ve içki. Her şey Grönland ile Kanada arasındaki küçücük buzlu bir ada yüzünden başladı. Hans Adası. Uluslararası sınır çizilirken bu ada iki ülke arasında kalmıştı ve kimse resmi olarak nereye ait olduğunu çözememişti. Sonuç? Askerler sırayla adaya gidip kendi bayraklarını dikiyor, karşı tarafın bayrağını indiriyor ve yanına bir şişe alkol bırakıyordu. Danimarka genellikle schnapps, Kanada ise viski bırakıyordu. Bu yıllarca sürdü. 2022 yılında nihayet bir anlaşma yapıldı. Hans Adası resmen iki ülke arasında bölündü ve tarihin belki de en eğlenceli savaşı barışla sona erdi.